Arkadaşlar, bugün sizlerle kameradan, tabletimden video çekmeyi düşündüm. Survival'ın 3. bölümünde yükleniyordur zaten. Hatta şöyle bir gördüğünüz gibi tabletimde GTA San bütün paralı oyunlar var. GTA San'a girelim. Evet arkadaşlar, ses çıktığı için videoyu durdurdum bu arada. Şöyle bir arkadaşlar yürüyelim. Dur bir dakika, dönelim. Telefonu tutuyorum da arkadaşlar. Şuna bir yol bulmalıyım. Telefonu ben tutuyorum. Nasıl yapacağımı bir yol bulmalıyım.
Kiss my ass. Don't make me get out my car.
Heh, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göstereyim. Oldu mu? Oldu gibi. Şöyle bir gidelim. Hop lan. Ver lan arabayı bana.
You like what's up with?
Evet.
Yeah, I'm feeling real lonely tonight.
Atla, atla, atla. Kızı arabaya aldım. Yes derim. Yukarıda çıktı, ona yes derim. Bazen biniyorlar. Şöyle bir gaza bastım. Havalı olayım da herkes bilsin abi. Basın lan, çete misiniz nesiniz? Hop. Hop kardeşlerim. Her oyuna gireceğiz yani böyle. Tek GTA San oynamayacağız arkadaşlar. Her oyuna gireceğiz. Bu videomda hatta. Hangi oyun varsa bütün paralı oyunları gezeceğiz. Bu oyunda sıkıcıymış GTA San. Bir de Clash of Clans'ıma girelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zenginim. Yanlış. Kamera başarı. Kamera başarısız dedi. Neden? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı unutmayın. Bye bye. Güzel bir videoydu aslında. Biraz tabletimi görmüş oldunuz. Ama bir dahaki sefere daha güzelleri gelecek. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Lütfen like atın, abone olun. Bye bye. Bye bye. Evimin adresini Sıvı 3. bölümde verdim zaten. 3. bölümde unuttum diye. Unuttum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yine de bunda da evimin adresini veririm mi yok ya da yorumlarına kadar mı? Altın yapmışım şöyle işte. Neyse arkadaşlar, yorumlarına kadar. Bye bye, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bir şey yapıp hemen videoyu bitireceğim. Şöyle bir ekranı büyütelim. Gördüğünüz gibi suratım. Hayır. Hack yedim abi. Üf abi, hack yedim. Bu videonun adını da hack yedim çekeceğim. Bay bay, like atmayı unutmayın.